Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız ve bugün yanımda babam var. Ve bugün gün
Hastanedeyiz.
evet.
Hastaneden kaçacağız. Zaten üstümüzde de hastane kıyafetleri var. Ameliyat kıyafetleri var. İnşallah bu bir korku oyunu değildir. Şurada testere falan var. Yani
Merhaba. Merhaba koca saçlı.
biz buradan nasıl çıkacağız Umut Turan şimdi?
Bilmiyorum. Aa! Lazerle öldü.
Ha burada bak şey var. Yeşil bir kol var. Ama kamera şu an bizi çekiyor. Bu kolu oynatabiliyoruz mu? Bir bak bakayım. Aha.
Oynattım.
Kaç lan? Acele etme.
O bir kolay ki bu obby.
Düşersin.
Buradan düş Buradan düşülmez ki o. Oralar kolaymış. Bak buradan da belki düşmezsin. Aynen buradan da düşmezsin.
Kırmızıya basmıyoruz.
Onlar lazer çünkü.
Lan son saniye bastım ya.
Ben geçtim.
Vay arkadaş ya, bekle geliyorum.
Baba, burada bir iskelet var inşallah kork. Koyunu değildir bu.
Beklersen geleceğim.
Tam bekliyorum.
Lan nasıl olur? Allah'ım.
Ben yapayım mı?
Yok hayır. Geliyorum.
Ben burada seni bekliyorum. Hadi yaparsın. Hadi. Tamam. Burada iskelet ne arıyor?
Checkpoint diyor. Buradan mı geçeceğiz lan?
Bilmiyorum ki.
Evet buradan geçeceğiz. Oo düştüm.
Evet, kemik yeri biraz zor.
Sen daha önce oynadın mı? Ee, kemiğe zıplayınca düşüyor mu? Sen geçtin mi kemiği? Neredesin?
Ben öldüm.
<laughs> Oğlum yine düştüm.
Hadi. Hadi. Ay. Böyle bir şey diyeceğim. Yalnız niye iskelet var?
Hastaneye işte bizi korkutmaya çalışıyor.
Hastaneden niye korkacağız ki? Benim sadece babaannem ameliyat olmaktan korkuyor. Hani diz ameliyatı var ya.
Evet evet.
Hani ayağı ağrıyor.
Lan düştüm lan.
Üf, niye hep düşüyoruz? Üstelik niye üstümüzde ameliyata şey var?
Ya bu niye o kadar zor yapmışlar ya?
Bilmiyorum, kemik yerini çok zor yapmışlar.
Oğlum millet takır takır geçiyor, bir biz düşüyoruz ya.
Üf, niye hep düşüyoruz?
İşte bak yanımızdan gelenler takır takır geçti. Ben geçtim şimdi. Hadi gel. Bekliyorum seni kardeş. <laughs>
Bu arada arkadaşlar ben daha önceden bir tane video vardı, onu yayınladım babam bilmiyorum ama ama o videoda da ben onunla dalga geçmiştim. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Beni bir de geçmesin diye sabahın köründe kalkıp o oyunda da kendime seviye atlattım.
Yaparsın abi sen böyle şeyler. Her zamanki gibi.
<laughs>
Mavi yoldayım ben. Neredesin? Geliyor mu?
Gelemiyorum ki. Hep düşüyorum.
Ya acele etme bak. Kemiklerin en ucuna geliyorsun yavaş yavaş, oradan zıplıyorsun. Kemiklerin ortasından zıplama. Yürüyerek gel.
Tamam.
Acele etme. Oradan zıpla. Acele edince düşüyorsun.
Tamam, sakin.
Sakin ol. Ha uca doğru gel. Atla şimdi oradan. Heh, uca doğru yürü. Heh, atla. Görüyorum seni. Atla.
Bak her nefes, bak her şey yaptım da nefes alıyorum.
<laughs> Ya uca doğru git, uca doğru ya, uca doğru ya.
Gittim.
Gitmedin, gördüm ben buradan. Uca doğru gitmedin, hadi.
Gittim, yalan söylüyorum.
Bir daha yap.
Dur, böyle kolay olur.
Bir daha yap.
Nasıl ya? Kimin içinden geçtim az önce?
Tamam hadi, bekliyorum.
Bir dakika. Işınlanma tabancası ne kadar?
Ne?
Boş ver.
Bak uca doğru git, bak erken zıplama. Ha zıpla. Hmm.
Son.
Ha hadi gel. Bekliyorum.
Ay. Kemiğim ağrıdı. Elim ağrıdı. Sakince yapmak lazımmış.
Aynen gel.
Sakince yapmak kolay oluyor. Hızlı olmaya çalışmayacaksın. Yoksa ölüyorsun.
Aynen.
Dikkat. Aynen aynen.
Mavi yolu bitirdin mi?
Evet, kırmızı yoldayım.
Tamam bekle, geliyorum ben, mavi yoldayım.
Ne oldu?
Mavi yoldayım, geliyorum. Seni görüyorum şu an. Ne var içeride? İçeriye bir bak bakayım. Zor bir parkur mu?
İğneden falan filan bir parkur var.
İğne mi?
Aha, iğneden bir parkur var. İğne şeklinde yapmışlar parkuru.
Tamam, geliyorum.
Bak.
Hmm. Evet, düştüm her zamanki gibi.
<laughs> Ben burayı tıkır tıkır bitirdim. Burayı nasıl bitireceğiz? Bak burayı anlamadım. Ne diyor la bu?
Lan düştüm yine ya.
Ben yapayım mı?
Hayır. Ya şu arkamda şey vardı. Ee, yani yavaş yavaş yapayım dedim.
Bak burayı ben nasıl geçeceğim?
Bekle, geliyorum.
Oo! En, en aşağının parkurunu bitireceğiz.
Aşağı mı düştün? Oğlum biz buradan nasıl geçeceğiz?
Hayır. Baba aşağı atla.
Atladım. Üf, kemik parkuru yine.
Ben tıkır tıkır çözdüm.
Neredesin? Geçtim mi hadi? Bekle, arkamdan geliyorum.
Ben şu an merdivenden tırmanıyorum.
Tamam, bekle, geliyorum.
Ya çok kolay parkur.
Of, düştüm yine ya.
Allah düştüm. Baba bir şey diyeceğim. Burada da hız şeyi var. Aynı birdeki gibi.
Tamam.
Aa, yanlış yere atladım.
Neredesin?
Ben şu an hızlı hızlı yapacağım. Arkamdaki sen misin?
Evet.
Merhaba. Merhaba. Bak ben YouTuber'ım. Kolyemi gördün mü?
Oğlum bu ne lan?
Öldüm. Hadi. Hızlan.
Geçtim Umut Turan ben.
Beni bekle.
Bekliyorum. Asansörün önündeyim. Hadi gel bakayım. Düştün mü?
Evet. Ya gözümün önündeki şeyi göremeden yani düş.
Tekrar yap.
Gö- görmeden düştüm gözümün önündeki.
Nasıl ya? Abi nasıl atlayamıyorum? Hız verdiniz ya, nasıl atlayamıyorum? Bas! Bas! Bas!
Orada da çok heyecanlanmayacaksın. Ucunda basacaksın Umut Turan.
Nasıl ucunda bastım gitmedi.
Yapamadın mı?
O hızlı yer çok zor. Beriden daha zormuş bu.
Yapayım mı? Hı?
Benim salak kafam.
Ben yapayım mı? Acele etme.
Çıldıracağım.
Ya acele etme. Acele edince böyle oluyor işte bak.
Sakin.
Gene mi düştün?
Al yap.
Dur orada, orada, oraya koy, oraya koy. Çekil bakayım.
Al yap. Al yap. Ben çekiliyorum.
<laughs> Ya niye yapmayı denemiyorsun da çekiliyor?
Çünkü yapamıyorum.
O senin sensitivity biraz fazla mı?
Ne?
Seninki biraz fazla.
Ne?
Sensitivity.
Tweet'i ne demek?
Ya şey, e, çok hızlı dönüyor seninki. Şimdi bir daha şuradan deneyelim. Ya bu ne öyle sende? Bende bu kadar hızlı değil. Dur bakacağım. Evet. Deniyorum bir daha. Deniyorum. Deniyorum. Allah Allah. Deniyorum. Yeah dude. <laughs> Hadi hadi gel.
Yeah.
Hadi neredesin?
Tamam.
Tamam şuradan asansöre gidelim.
Buradayım. Asansör mü? He. Dur baba beni bekle, birlikte binelim asansöre.
Tamam oğlum gel.
Hı.
Ne yapıyoruz şimdi?
Hadi.
Geldik herhalde oğlum, burası baksana.
He. Evet bura. Bir dakika baba, bir şey diyeceğim. Bunun içinden de geçebiliyorsun bak.
Evet öyle yaptım da şimdi biz ne yapacağız burada, ben anlamadım burayı.
Ben de anlamadım.
Buradan da aşağı düşeceğiz herhalde.
Bir dakika, bu ne? Bir şey olmuyor bundan da. Sanırım buradan da.
Şurada bir kapı var. Aha. Neredesin? Düştün mü aşağı?
Evet.
Ne var aşağıda?
Aynı yer.
Allah Allah. Biz neye geldik lan buraya?
Bilmiyorum.
Dur ölüp orada doğalım bence. Tekrar.
Harbi mantıklı.
Biz yanlış yere mi çıktık acaba ya?
Baba buradan gideceğiz.
Orada bir kapı var da orada bir şey yok ama. Diyor ki Dead end, we need somewhere to hide before the doctor find us. Biz nasıl bulak kardeşim doktor ya? Biz yolu bulamıyoruz da. Gel bu tarafa gel.
Aa, adamın içine gireceğiz.
Harbi mi lan?
Aha, ağzından.
Ha öldüm lan. <laughs> Dur.
Tekrar gir ağzına. Adamın.
Dur. Nereden zıpladın sen oraya? Arkasından mı?
Ne?
Nereden zıpladın sen oraya? Şu şey kesiyor.
Adamın içine.
Tamam da nereden oraya çıktın ya?
Ağız.
Oğlum anlamıyorum ki dediğimi.
Ne? No.
Tamam okey dur. Hah girdim ağzından. Aa, dişlerin içindeyiz lan adamın. Okey şimdi buradan.
Bunun içinden geçebiliyormuşuz.
Ha düştük. Aşağı düşüyorum. Aa midesindeyim oğlum adamın. <laughs>
Ay, bu ne ya? Bu ne biçim şeyler yiyor?
Ne var oğlum? Hep, hepimizin midesi öyle. Gel şu parkuru geç. Burada bir parkur var.
Dur baba, ben öldüm, geri geliyorum.
Nasıl öldün orada?
Asit.
Allah Allah asite mi düştün?
Hı hı.
Demek ki o da çok asitli yiyorsa.
Ya baba nasıl oldu? Anlamıyorum. Bir sen de ölsene.
Ben niye ölüyorum ya? Ben parkuru yapıyorum gel.
Baba bir şey diyeceğim. Ben şimdi nasıl kay kayamıyorum ben.
Nasıl kayamıyorsun ya?
Bak bildiğin şöyle yürüyorum.
Dur tamam dur sen bilgisayarını koy oraya oynatma bilgisayarı.
Bak. Bak yürüyorum.
Tamam olsun.
Kaymıyorum.
Tamam sen de yürü aşağı doğru.
Baba bak bu sefer de tavuğun çıkacağım herhalde. Tavuğa yetişemiyorum. Hızlı olmadığım için.
Tavuğa mı yetişemiyor?
Hı hı, bir şeye tavuğa çıkacağım da zıplayarak çıkamıyorum.
Nasıl yani ya?
Baba bak.
Bırak bakayım bana bir.
Heh tamam kaydı.
Aha düştü.
<gasps> Hadi tamam.
Tamam düştüm.
O neredesin?
Oraya çık işte oraya.
Tamam.
Onun üstündeyim ben.
Bura kolaymış. Bak normalde çıkabiliyorum. Bunları da istersen... He tamam ölüyormuş. Ama bura kolay ya.
Hadi gel hadi.
Buradan da ölmüyoruz. Hem ben buradan ölmem. Normal şartlarda. Bu ne? Aa. Baba bir şey diyeceğim. Dikkatim dağıldı. O. Baba bir şey diyeceğim. O kalp olabilir mi?
Anam düştüm lan.
Baba bir şey diyeceğim. O kalp olabilir mi?
Kalp mi yok bu bence şey. Ee, yine halen midede devam ediyoruz gibi.
Baba. Baba baksana şöyle şöyle atış. Sanki kalp atıyor. Baba baksana. Altta herhalde kan.
Olabilir.
Bence kalp o. Bence adamın kalbindeyiz.
Olabilir. Bilmiyorum yani.
Çünkü o kırmızı şey bence kan. Bizim kanla neyle ne işimiz var?
Of sonuncudan sonuncuda öldüm ya.
Baba bir şey diyeyim. Yalnız biz hastayız. Adamın kanıyla falan filan ne işimiz var?
Ya işte oyunu biraz daha ilgi çeksin diye böyle yapmışlar.
Biz sadece hasta, hasta garibanız. Gariban adamız. Hasta.
Geçemedim mi karşı?
Hasta gariban. Takipçileri olan adamız.
Of ya arkadaş ya. Turan yapma bak öyle Turan.
Hadi. Baba bir şey diyeceğim. Parkur biraz zor yapmışlar burayı. Bak son yerlere geliyorsun sonra atlayamıyorsun.
Ben atladım geçtim karşı.
İyi. Tamam ben de kaçtım. Buradan şimdi nereye gidiyoruz?
Kemik.
Bura kolu olması lazım o zaman.
Hı?
O zaman burası kolu. Sanırım.
Öf, yine öldüm.
Ben de öldüm. Aynı yerde.
Yine bak burada acele etmeyeceksin. Yine burada acele etmeyeceksin. Burada şey yapacağım. Ee, yavaş yavaş yapacağım. Bak.
Evet.
Hatta şuradan mı yapsak ya?
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Bence soldan.
Bir söz ver. Ama onu onu yap onu söylerken ben hiç şeye düşmedim.
Oğlum soldan yapsan sol basit bak, biz ortadan yapıyoruz.
Ya siz anladın. Aa, evet doğru ya. Ya da sağ.
Aynen. O ne la? Umut Turan burada da bak yollar değişiyor. Bak ilkin orada, bak ilkin buradan gideceksin. Bu üçüncüden bak beni görüyor musun?
Nereden? Tamam.
İlkin buradan gideceksin. Lan arkadaş ya.
Evet. Ondan sonra
İkinci de ben oradan gittim. Yani direkt bunun karşısından gittim düştüm. İki ortayı dene bakayım.
o zaman orta, orta olabilir. Tam dönüyorum. Ha.
Ortada değilmiş. Başmış o zaman. Tamam.
<gasps>
Bunu da ortayı deneyelim. Düştüm.
Baba bir şey diyeceğim. Bizim ne işimiz var şeyle? Kanla neyle? Şimdi baba ondan sonra nere?
Ortayı denedim düştüm demin.
O zaman bura olabilir. Çünkü bura. Heh, bura zannettim.
Yok düz. Tamam ben de geçtim oradan. O zaman orta buraya. Orta yine değil düştüm.
Orta hiçbir zaman değil. Baş.
Burada neydi?
Ee, sanırım o da baş. Baba orada ölmüştüm ya. Bak. Baş o zaman. Heh, tam baş baba orada da. Ee, burada da ortadır inşallah. Ama ben de, de bu gibi gözüküyor. Baba ben hilesini buldum. Eğer şöyle dönmeli şey olmazsa üzerinde de o gerçek oluyor.
Okey tamam hadi geçelim.
Hilesi bu.
Aha. Ah, aşağı düştüm yine.
Ortadan gidilmiyor. Yoksa herkes ortadan gider değil mi baba?
Evet. Yine düştüm. Geçtin mi sen karşıya?
Geçiyorum. Bu ne biçim kemik bu arada? Ben geçtim. İyi yaşa.
Hep beraber. Ben geçmeye çalışıyorum. Biraz zor bir parkur.
Yapayım mı?
Hı hı. Ben yapacağım.
O zaman ben geçiyorum.
Ne var ileride?
Şöyle bir kapı var. Garip bir kapı var. Her zaman kendi şöyle açılıyor ya.
Hmm.
Kırıkla.
Gelmek. Öf. Şunu bir yap ya. Gel. Buraya bir geç. Hadi geç.
Baba senin karakterin niye daha çok hızlı?
Bilmiyorum.
Bu hızlı hiç kimse yapamaz.
Düştün mü yine?
Hı hı. Bu iş hızlı hiç kimse yapamaz baba.
Geleyim mi? Tekrar.
Dur bir dakika. Haydi bismillah. Bir dakika, zıplama tuşuna bastın, nasıl zıplamıyorsun karakter?
Anladım, yine ben yapmak zorundayım herhalde onu.
Bir dakika, sakince.
Hadi.
Baba senin karakter niye bu kadar hızlı gidiyor?
Gel gel. Ben deneyeceğim. Geç geç.
Bir dakika. Dur.
Tamam geç, ben deneyeceğim ya. Tırman tırman. Tamam geç geç, ben deneyeceğim hadi.
Dur bir dakika, son kere deneyeyim.
Hadi bakalım dene.
Yaptım sayılır. Tamam yaptım.
Ha, tamam, teşekkürler Umut Turan. Hadi bakalım buradan nereye gidiyoruz?
Oraya.
Aha.
O neydi?
Bu nasıl bir şey şimdi?
Bilmiyorum.
Tırmanacağız mı? Evet.
Herhalde. Evet, merdiven gibi tırmanacağız. Tırman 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 tırman.
Yukarıda bir şey var, şişiyor falan böyle.
O da e, diğer o da kalp olabilir de. Yok, bu kalp değil ya. Baksana aşağıda kan falan filan yok.
Evet.
Bu kalp değil. Bu karaciğer olabilir mi?
Aha, bir yere geldik.
Ya da normal ciğer yok, normal ciğer.
Umut Turan burada nasıl yapacağız? Bunlara çarpmadan altlarından mı geçeceğiz?
Neredesin ki sen?
Çıkmadın mı sen orada?
Aa!
Nasıl düştün ya?
Nasıl? Aga şey de yiyorum.
Bak. Öyle değil bak. Bekleyeceksin. Ha tamam. Gel. Bekle. Gel. Bekle. Gel. <laughs> Oo, burası hızlanıyor bak.
Ne? Üf, biraz zor.
Her zamanki obby işleri. Hemen var ya, yanınca hemen bir şunu satın almak ister misin? Bunu satın almak ister misin?
Neyi? Evet. Aa! Boş haritaya düştüm.
Evet, ben geldim. Oğlum bura nere lan? Tuvalet mi bura? Tuvaletteyim lan.
Nasıl tuvalettesin?
Tuvalete çıktı orası.
Baba beni bekler misin?
Bekliyorum.
Aa! Dur oyunu bozacağım.
Lan neredesin? Gelemedim.
Aa!
Yapayım mı?
O... Az önce oyunu bozmaya çalıştım da işe yaramadı.
Ya bak orada köşelerde boşluklar var ya, oradan atlayıp geçeceksin hadi.
Yok ben normal de geçilir herhalde. <gasps> Zıplamaya tuşuna basıyorum, zıplamıyor.
Yapayım mı?
Bir dakika.
<clears throat> Dur tamam yapayım.
Bir dakika, oyunu bozmak için bir şey yapacağım. Nasıl? Kenarlardan geçeyim. Bak oyunu şöyle bozmaya çalışıyorum.
Öyle değil işte. Tam ben de demin öyle geçtim köşelerde. Aa işte tuvalete çıktık bak.
Baba tuvaletin içine mi girdi? He tam burası. <laughs> Tuvalette çıkardı adam bizi.
Şimdi nereye gideceğiz biz buradan, ben anlamadım ki. Tuvaletten indik hadi. İn bakalım.
Yok ki tuvaletin dışında.
Oyun bitti o zaman.
Yok tuvaletin içi vardı ya. Reset at.
Tuvaletin içine mi gireceğiz?
Sanırım.
Ha?
Hadi reset.
Oğlum bu geri aynı yere çıkardı bizi. O parkur geçmiştik bir de.
Baba çünkü tuvaletin içine girecektik.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam yaparız. Masayı sallıyorsun. Yavaş.
Şimdi adam beni çıkardı.
Tamam, oraya geçtikten sonra ne yapıyorduk? Atlıyor muyduk buradan?
Evet, tuvaletin içine atlayacağız.
Oğlum ben nereye atladım lan? Ee, oğlum kemik şey parkuruna geri geldim ben. Sen neredesin?
Ben tuvaletin içine girdim.
Nasıl geçtin oraya? Ben anlamadım ki. Ben eski parkura geri döndüm. Dur, tırmanıyorum, geliyorum. Yo yo.
Bakayım.
Bak ben buradayım halen daha.
He baba, aşağı düştün sen oradan. Aşağı attın kendini yanlışlıkla.
Evet. Neyse sen geç bak bakalım. Ben de geliyorum. Ben anlamadım ki yani ne yapacağız biz burada.
Bilmiyorum ki.
Tuvaletin içinde, içinde misin şu an?
Tuvaletin içindeyim ve delikten geçtim.
Tamam bekle.
Bekliyorum delikin içinde. Burada su var.
Kanki biz şimdi bak bir şey soracağım. Ha lan ben parkuru tersten yapmışım ya. Biz o parkuru geçmiştik ya.
Evet.
Ben o parkuru bir daha yapmışım. Dur bekle geliyorum.